Sektörel Bakış tüm hızıyla sürüyor. Bu bölümde bizlere Marmara Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Vehbi Orakçı eşlik ediyor. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız öncelikle Vehbi Bey?
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Gayet iyi Lale Hanım.
Şimdi e, önemli bir sektör, gayrimenkul sektörünü ele alacağız sizinle. Bizim normalde sektörel bakışta her cuma günü fix e, ele aldığımız sektörümüz. Artık sene sonuna doğru e, kapanışları gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi beş değerlendirmesi alıyoruz. Ben Kasım özelinden e, hareketle e, verilerle konuşayım istiyorum. Şimdi bakıyorum e, yüz kırk bir bin yüz adet satış gerçekleştirilmiş konut alanında Kasım'da. Şimdi yüksek gibi görünüyor ama Ekim verisini hatırlayalım, yüz altmış dört bin satış adedi geçilmişti. Dolayısıyla ben iki bin yirmi beş değerlendirmenizi de almak istiyorum ama ne oldu da yüz altmış dört binlerden e, baktığımızda yüz kırk bir bin adetlere konutta düşüş yaşandı. Neler söylersiniz sektörel açıdan?
Evet, konut sektörü e, ülkemizin ve dünya ekonomisinin e, en önemli alanlarından bir tanesi. Ve tansiyonun yükseldiği, siyasi gerilimin arttığı, savaş riskinin arttığı dönemlerde yatırımcılar ister istemez bazen altına, bazen farklı e, materyallere dönük bir tutum takılırlar. Bu da ister istemez konut sektöre yansır. E, son bir ayda malum işte Libya'daki gelişmeler, Rusya, Ukrayna, e, malum güneyimizdeki e, süreçlerin etkisiyle bizim gözlemimiz e, ve faizlerde de beklenen indirim olmayınca biraz daha duran bir ortam oluştu. Tabii yılbaşı öncesi son aylarda biraz da insanlar tatil moduna girerler. Onun da etkisi olur ve yatırımlarını bahara doğru yapma konusunda bir temayül gelişir. Birkaç etken bir araya gelince bizim de beklentimiz olan Kasım ayında Ekim'le paralel bir satış beklerken, hatta biraz artma ümidimiz varken umduğumuzun altında bir sayı gerçekleşti. Ama buna rağmen biz gelecek yıldan ümitliyiz ve bu yönde de pozitif emareler görüyoruz.
Evet, bu arada Kasım'da satışlar düştü ama genel olarak baktığımızda iki bin yirmi beşte de rekor satışları gördük. Aslında konuklarım kimi zaman serzenişte bulundu.
Evet.
E, sıfır taraf çok durgun Lale Hanım, ikinci taraf hareketli diyorlar. Diğer taraftan deprem bölgesinin hani tapularının etkisinden bahsediyorlar. E, ama diğer taraftan baktığımız zaman da verisel açıdan rekor satışları da görüyoruz. Şimdi yılın ilk on bir ayına baktığımız zaman bir milyon dört yüz elli bin satış adedi civarında e, gerçekleşti konut tarafı. Satışlar yüksek seyretti. Yani rekor bir satışa da sahne olundu. Genel bir iki bin yirmi beş değerlendirmesi alacak olsam ne söylersiniz? Ve iki bin yirmi altıda da bu satışların yüksekliğinin devam edeceğini bekler misiniz?
Evet.
Yani size yansıtan bilgiler büyük oranda doğru. Deprem bölgesindeki hareketler ve ikinci elde hareket biraz da sayıyı yüksek noktaya taşıdı, konut satış sayısını. Ancak ilk el satışlarında hem faizlerin umduğumuz düzeye inmemesi hem de fiyatların nispeten yüksekliği bu bağlamda biraz daha ilk el satışlarımızı kısıtlamış diyebiliriz. Ancak iki bin yirmi altı yılı için faizlerin inme temayülünde olması ve iki bin on sekiz krizinden bu yana son yedi yılda arzın daha az olduğundan hareketle talebin de artmasına binaen ümidimiz satışların daha iyi olacağı yönünde ve bize yansıyan talepler de bu yönde. Yabancı satışlarda hareket görebiliyoruz son dönemde ve son yıllarda birikimlerini altında farklı enstrümanlarda bekleten yatırımcıların da bizlere gelip, projemize gelip iki bin yirmi beşin son ayında ya da iki bin yirmi altının başlarında hem yatırım amaçlı hem de oturum amaçlı konut edinme arayışında biz tanık oluyoruz. Yani iki bin yirmi altıda yirmi beşten daha ümitliyiz.
iki bin yirmi beş rekorla kapanıyor. iki bin yirmi altıdan daha da ümitli olduğunuzu söylüyorsunuz. Çok iddialı. İnşallah iki bin yirmi altıda da bir yayın gerçekleştirir. E, bunun üzerinden de konuşuruz sizinle. Peki şunu da sormak istiyorum.
Yo, ben, e,
Buyurun.
evet. Ben e, konulara vakıf olan bir mühendis ve e, otuz yıllık sektörde üreten bir firmanın kurucusu olarak iki bin yirmi altıdaki faiz oranlarındaki inişe binaen ve özellikle, özellikle son yıllardaki o durağan tablonun da bana göre pozitif dönmesiyle ben ümit varım. Bizim aldığımız sinyaller bu yönde ve biz de iki bin yirmi beş yılında bir projeye başlamışken iki bin yirmi altı yılında en az üç proje başlama temayülümüz var, kararımız var. Yatırımlarımızla ilgili de bu yönde bir yönelim var.
Evet, şimdi aynen Marmara Yapı'nın faaliyetlerine de geleceğiz ee, az sonra.
Ümitliyiz yani.
Vehbi Bey, onu da e, soracağım size. Ama öncesinde benim ve izleyenlerimin e, çok merak ettiği bir husus var ki o da fiyatlar. Şimdi konut fiyatlarına baktığımız zaman e, reeldeki düşüşü konuşuyoruz. Kimi zaman konuların fikir, e, konukların fikir ayrılığı yaşıyorlar. Şöyle ki e, bazıları diyor ki artık maliyetler çok yükseldi. Dolayısıyla bizim bunu fiyatlara yansıtmamız gerekiyor. iki bin yirmi altı itibariyle de e, konut fiyatlarına yansıyacak bu durum. Dolayısıyla fiyatlar yükselecek ve almayı düşünenler e, vakit kaybetmesinler. Özellikle de oturacağı evi satın almak isteyenler ona ulaşabiliyorsa hiç zaman kaybetmesinler. Ancak e, kimileri de şu görüşü savunuyor. Bir süre daha bu fiyatlardaki düşüş sürecek. Dolayısıyla iki bin yirmi altının ilk çeyreğini de e, bekleyip görmek Fayda var. Sizin görüşünüz nedir? Diğer taraftan tabii maliyetlerdeki artışı da değerlendirerek sormak istiyorum. Arsa maliyetleri çok yükseliyor. E, şu an yanılmıyorsam e, yarı yarıya toplam maliyetin yarısını arsa maliyeti oluşturuyor. Çok yüksek. Geçmişte yüzde otuzlardan yüzde kırklardan geldik e, bu orana. Ee, diğer taraftan işte inşaat maliyeti, e, malzeme, işçilik derken üst üste o kalemleri aldığımız zaman o yüksekliğin e, yansıtılacağı beklentisi var. Nedir sizin görüşünüz bu noktada? Konut fiyatları yükselişe geçer mi?
Evet, e, ifade etmek istedim. Fiyat, evet, evet. Fiyatlarda düşüş demeyelim de enflasyonla ya da maliyetlerle kıyaslandığında az artış diyelim. Düşüş yok, az artış var.
Evet, artış oranında düşüş.
Evet, evet, evet doğru. Ve iki bin yirmi beş yılı ile iki bin yirmi dört yılı baz aldığımız zaman son iki yılda maliyet artışlarımız yüzde elli ile altmış bandında seyrederken satış fiyatları daha az arttı. Dolayısıyla alıcı açısından daha cazip bir ortam var diyebiliriz. Diğer yandan bu ifade ettiğimiz olgu, yani işçilik maliyetleri, malzeme maliyetleri, enerji maliyetleri artışından dolayı e, belki üreten firmaların karlılığı azalıyor ama firmalar da bana göre, biz de başlamak üzere kar marjlarımızı daha makul ve e, ülkenin gidişatına paralel yönde revize etmemiz lazım ki e, sektörün büyümesine eğer bizim ilişkin, buna ilişkin bir arzumuz, hayalimiz varsa bunun gerektirdiği özveri de ortaya koymak lazım. Türkiye'de maalesef üreten kişi ve kurumların birçok kısmı, birçok e, paydaşı e, bana göre fahiş kar beklentisiyle e, biraz da e, suni fiyatlar ortaya konuyor. Mesela bizim e, bölgemizde, bizim projelerimizde ve bizim interlandımızda, bizim de telkinlerimizde e, fiyatların çok daha makul olduğunu görebiliyoruz. Özellikle bizim şirket politikamız gereğince, malum şu an Türkiye'de finansal erişim zorluğu var faizlerin yüksekliğinden dolayı ve kurumlar kredi vermiyor.
Evet.
Biz zaten şirket olarak kredi kullanmıyoruz. otuz üç yıllık firmayız, hiç kredi kullanmadık. E, kendi öz kaynaklarımızda ve müşterilerimizle işbirliği yaparak, yani finansmanın maliyetini e, inşaata yüklemek yerine tüketiciyle kol kola girip, el ele girip onların finans kaynakları projelerimize aktarmak, onlara T L bazlı taksit yapmak suretiyle hem maliyetten kısma, finans maliyetini kısma, hem de onlara T L bazlı ödeme şansı tanıdığımız zaman e, bu üreten firma için de cazip bir iklim oluşturuyor. Diğer yandan da e, alıcı için de e, diyelim beş milyon kredi kullandığında bunun dönüşü on dört on beş milyon civarındayken e, şirket bünyesinde kredi indirimi olduğu zaman e, taksitlerle ödeme imkanı tanıdığı zaman maliyetler beş milyona karşılık on beş milyon yerine onun yarısı kadar bir rakama e, inebiliyor. Bu da e, tüketici için bir şans. İşte biz ifade ettiğimiz gibi finansal erişime e, zorluğu söz konusu ise ki şu an bu iklim var.
Doğru.
O zaman şirketler ne yapmalı? Kendilerini revize etmeli. E, ekonomik iklimin ve ortamın gerektirdiği e, dinamizmi, değişkeni göstermesi lazım. E, biz Marmara Yapı olarak e, son bir, e, bir buçuk iki yılda e, bankalara insanları yönlendirmek e, konusunda etki etmeden şirket bünyesinde kırk bir aya varana kadar taksitlerle satış imkanı sunduk. E, tüketici memnun, biz memnunuz e, ve inşallah iki bin yirmi altıda da aynı politikamızla devam edeceğiz.
Evet, Marmara Yapı'nın faaliyetlerini biraz açalım bu noktada. Şimdi biz kredi kullanmayan bir e, yapıyız e, vurgusunu yapıyorsunuz.
Evet.
Böyle bir konjonktürde zor olanı başarıyorsunuz. Öncelikle bunu e, belirtiyorsunuz. E, diğer taraftan şimdi faaliyetlerinizden bahsedelim. Yurt içinde ve yurt dışında e, projeler var. Ama özellikle İstanbul'a baktığımız zaman Beylikdüzü öne çıkıyor e, Vehbi Bey, yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Biraz projelerinizden bahsedelim.
Evet.
Hangi segmentte üretim yapıyorsunuz? Bundan söz edelim. Şimdi artık ne yazık ki orta direkte zorluk çekmeye başladı. Yani bir ailede iki kişi çalışıyorsa bile karı koca, onlar da güçlük çekiyorlar konuta erişim, konuta ulaşım noktasında.
Evet.
Neler söylersiniz?
E, malumunuz İstanbul'un Avrupa yakasında Beylikdüzü başlamak üzere Esenyurt, Büyükçekmece lokasyonunda ciddi bir genişleme politikası var. Ben kırk yıldan beri Beylikdüzü'nde yaşıyorum ve benim geldiğim yıllarda nüfus bin iki bin civarındaydı. Şu anda beş yüz binleri geçti. Hakikaten Esenyurt'ta nüfus on binler bazındaydı. Şu anda iki milyona yaklaşmak üzere. Büyüyen bölge, gelişen bölge. Biz de şirket olarak ifade ettiğiniz gibi bu döneme özgü değil. Bir şirket olarak kredi kullanma konusunda yüzde yüz temkinli davrandık. Hiç kredi kullanmadık bugüne kadar ve bundan da çok büyük fayda gördüğümüzü düşünüyorum. Bu bize finansal rahatlık sağlamak, kriz anında, deprem anında ya da faiz yükselirken imalatımızı durdurmadan iş yapma imkanı ve konforu sağlıyor. Bundan çok memnunuz. Bana göre Türkiye gibi e, siyasal ve ekonomik yapısı değişkenlik gösteren, bazen deprem, bazen global, bazen e, içerideki krizlerden kaynaklı ekonomik gösterge değiştiğinde, faizler arttığında şirketlerin e, far tutmuş tavşan gibi paniklemesi yerine e, kendi kaynaklı üretmesi ve müşterisiyle kol kola girip onlara da bu konforu sağlaması durumunda kriz anlarında onların üretim e, bantları durmadan imalatlara devam eder ve sektör de krizi daha küçük e, hasarlar atlatabilir. İşte biz bu bakış açısıyla yola çıktık ve şu ana kadar İstanbul'da farklı ilçelerde e, binlerce, on bine yakın konut imal ettik. E, an itibariyle Beylikdüzü'nde kentsel dönüşüm bağlamında iki projemizde bin konutluk süreç devam ediyor. İnşallah beş yüz on iki konutluk projemizin teslimini inşallah iki bin yirmi yedinin ilk yarısında yapacağız. Ve satışlarımızda ifade ettiğimiz kırk bir ay vade farksız faizsiz seçenek sununca ifade ettiğiniz orta direk şu an konut alamıyor ama inanın ortam oluştuğunda güveni verdiğiniz zaman insanlar birikimlerini bir yere geçerek, hatta birikim yoksa akrabasından ailesinden destek alarak iki üç milyon peşinatla ev alma şansı elde ettiğinde kalan e, borcunu da bankaya mahkum olmadan e, kırk ay elli aya vade yaptığınız zaman alabildiğini ben gördüm, görüyorum ve biz de e, bunu bir hizmet gibi görüyoruz. Çünkü kentsel dönüşüm hayati bir konu. Bana göre ülkenin Bir anlamda e, hayati önem arz eden bir konu. İstanbul'da dönüşüm bekleyen bir buçuk milyon konut var. Türkiye'de dönüşüm bekleyen altı milyon konut var. Riskli konut sayısı da on dört milyon civarında. Bu tablo ortada varken müteahhitlerin de, şirketlerin de ve tabii ki kamu kurumlarının da e, bu alanda olabildiğince kolaylaştırıcı, dönüşümün önünü açıcı bir vizyon üstlenmesi lazım. Biz Marmara Yapı olarak hem bir mühendis yönetici olarak hem de bu şehri belediyesini kuran belediye başkanı olarak bunu bir vatana karşı sorumluluk olarak görüyoruz. Allah muhafaza bir deprem anında keşke bunu yapma şansım varken yapsaydım demememiz için, pişman olmamamız için şu aşamada e, kamu kurumlarıyla, sermaye gruplarıyla e, ve başta inşaat sektörünün aktörleriyle bu süreci bizim e, makul minimal karlarla e, bu beklentiye çıkarsak inanıyorum ki hem kentsel dönüşüm hem orta segment e, tüketicilerin ev sahibi olmasına dönük bir ortam sağlarız. Biz Marmara Yapı olarak bunu yapmaktan mutluluk duyuyoruz ve inşallah hedefimiz önümüzdeki beş yılda e, beş bin konutluk bir üretim yaparak e, karınca kadarınca bu dönüşüme katkı sağlamak, bundan çok büyük keyif alıyoruz.
Evet Vehbi Bey, yayına katkı için teşekkürler. Kentsel dönüşümü konuşacağımız başka bir yayın da gerçekleştirelim. Biz de sektörel bakışta çok önemsiyoruz bu hususu. Deprem ülkesiyiz. Sadece deprem olduğunda değil, her zaman gündemimizde ilk sıralarda yer alması gerekiyor bu konu diyoruz ve yayına katkı için bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, böylelikle bir sektörel bakışın daha sonuna geldik. Süremizi de aşmadan noktalayalım efendim. Hoşça kalın, Ekotürk'te kalın. İyi günler.
Bu oldu mu? Bu.